Evet, herkese merhaba. Bugün birkaç tane araba aldım. Eskisi gibi öyle koli koli alamıyorum. Zaten elimdeki arabaları da sattım. Aldığım bu birkaç tane arabayı inceleyelim. Ve hatta diğer videolarımdaki gibi dışarıdan böyle incelemeyeceğim. Açacağım, evde saklayacağım. Çünkü artık çok beğendiğim arabaları alıp saklayacağım yani. Satmayacağım. Daha önceki biriktirdiğim arabaların hepsini sattım. Çok az kaldı yani elimde. Şimdi şöyle bir karşıya bir dizelim. Tek tek de inceleyelim. Gördüğünüz gibi çok fazla bir şey yok. üç, dört, beş, altı tane araba aldım. Biraz da açık model aldım. Onlar da gelecekler. Şimdi şöyle yaparsak. Evet, tam karşı görünüyor. Şimdi sırayla hatta açarak inceleyeceğiz artık. Bıçak getireyim. İlk önce hangisinden başlayalım? Ee, ilk önce hangisinden başlayalım demeden önce şu küçük kutuda benim açtığım arabalar var. Birkaç tane. Aslında iki yüz tane falan vardı. Alparslan'a verdim. Bu Lotus Evija. Odakla. Lotus. Bence güzel. Bu bir. Mitsubishi Pajero. Bunun C T H'ı da vardı fakat çocuk satmadı bana. Bu Nissan üç yüz Z X. Bu Volkswagen Beetle. Bu Skyline. R otuz bir miydi? R otuz muydu? Ne öyle bir şey. Neyse. Çok tutulan R otuz dört değil ama şu stoplar ve G T R yazısı yeter. Ve bu regular. Biliyor musunuz? Bu şey değil. Ne derler? Ee, söyleyemedim ya. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe. Premium değil. Uzun kart değil. Kısa kart, regular bir araç. Bu Çiçek Abbas. Bu Datsun. Bunun C T H'ı vardı, sattım. Maalesef. Bu Matchbox Porsche Panamera.
Bu Pantera. Neyse, Pantera'yı ben anlamadım ya. Ne yazıyor burada? De Tomaso Pantera Grup dört. Bu premium. Lastikler falan kauçuk bunun. Ee, bu Nissan Silvia S on beş miydi? S on beş, evet. Bu şöyle kalıplı bir araba. Diğer arabalara göre geniş yani, normal. Şundan geniş, görüyor musunuz? Tekerleklerden baz alın. üç dört milim geniş. Geniş yani şöyle. Şöyle de bakın. Odaklı oraya. Gördünüz mü? Diğerlerine göre geniş. Düzgünce dizelim. Kamerayı şöyle eğelim. Evet. <clears throat> Bu bin dokuz yüz altmış üç model Honda'nın bir kamyonet mi? Pick-up gibi bir şey ya. Bu da benim hoşuma gitti. Çünkü bunun kaputu açılıyor. Ve kaputun altında sadece yedek lastik var. Bunun motoru koltuğun altında. <laughs> Eski Peugeot J dokuzlar vardı. Kışın acayip sıcak oluyordu ya. Bunun lastikleri falan kauçuk aynı zamanda. Bir tane kalmış. Bu da gördüğünüz gibi buradaki en büyük araba diyemeyeceğim. Çünkü şurada bir Land Rover var. Birazdan onu sökeceğim, açacağım. Karşılaştırırız hangisi büyükmüş. Bu da Toyota Land Cruiser F J altmış. Evet. Şimdi buradan hangisini açalım? Nasıl karar verelim? Bence şunu açalım. Matchbox bin dokuz yüz doksan sekiz Mazda R X yedi. Bence bunu açalım. Haydi bismillah. Buradan zaten bunun içinde şey var bir de. Saklama kutusu var. Aynı şu Honda'nın kamyoneti gibi.
Yani şunun içinde tekrardan saklayabiliriz. Boş değil mi? Ya bir tane daha çıkıyormuş, hediye gibi bir şey. Açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ama gerçekten ya. Lastikler, kauçuk, gaz pedalına kadar koymuşlar içine. Arka detaylara bakın. Buraya odakladım şimdi. Sabitledim. Odaklamayı buraya sabitledim. Şimdi şöyle de yapsam sabitlemez. Evet, çözdüm bu kamerayı. Şurada tutacağız ki. Oo, önde Mazda yazısı da var. Kaputa bir bakalım. Kaput bunun nasıl açılıyor? Önden mi? Arkadan mı? Çizmeden. Çizeceğiz şimdi ya. Heh. Bu ne ya? Bu kadar mı? Size kötü bir haberim var ama. Bu kadar açılıyor. Ve karbüratördür, amortisör başlarıdır, hava filtresidir. Her şey gerçek bir şekilde görünüyor. Fakat kamerada görünmüyor. Neyse. Yani şöyle ofiste dursa bizim için yeterli. Şimdi sıradaki, madem kaput açılan açtık, şimdi de bunu açalım. Kilitledik gene. Evet, bunun saklama kabı falan yok. Yırtacağız, açacağız. Direkt. Kutuyu düşürdüm. Ve aldım. Evet. Bu ne ya? Nasıl? Şuradan çıkıyor. Oo. Matchbox araba yapıyor ya. Araba yapıyor bu Matchbox ya. Oo, şuna bak. Ee? Heh. İşte kaput dediğim böyle açılır abi ya. Görüyor musunuz?
Ben göremiyorum ya. Oo, sekiz silindir bu. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle odaklarsak odaklamıyor. Heh. Görüyor musunuz? Davlumbazları bile koymuşlar. Bu da mükemmelmiş. Oo, kırmızı Mustang. Bunu da şöyle koyalım. Şunu şuradan alalım. Ya bunları böyle zaten sergilesek yeterli. Görüyor musunuz? Şöyle bir sergileme düşündüm. Mükemmel bence. Başka şimdi kaput açılanlardan devam edelim. Şunun sanki motor arkada ve açılıyor sanki şuradan. Kapı açılmadığına göre bence arkası açılıyor. Evet, bunu da açalım. Zaten bunları da bugün bir tane bayan müşteri geldi. Bu arabaları bir zemine yerleştirip arkasına boya yapıp bir tablo oluşturuyor. O bayana vereceğim. Beğendiğim birkaç arabayı bana tablo yapacak. Bunları evin duvarına asacağım. Mükemmel bir şekilde sergileyeceğim inşallah. Evet. Pagani Huayra. Yok lan. Evet, doğru doğru. Pagani Huayra. Oo evet. Bunun arkası açılıyor. Görüyor musunuz? Çıkıyor mu bu? Çıkmıyor. Sadece bu kadar mı? Ha, bu kadar. Oo, efsane. İlk önce böyle, sonra böyle. Evet. Açılırken de şöyle ve şöyle. Evet. Havada dursa durmuyor mu ya? Şöyle size göstereyim ben motoru. Motor burada. Of. Nasıl duracak acaba? Havada nasıl duruyor ki? Havada durmayacak. Şöyle bir şekilde tabloya yapıştıracağız. Oo. Bunu nasıl yapmışlar ya? Motora bak ya. Boyalarına kadar koymuşlar.
Şöyle yapalım. Böyle dursun. Onu da açtık. Ayağım uçtu. Allah. Bunu da böyle koyalım. Tamam. Şimdi ee, Datsun'u açalım. Datsun'da da zaten sadece kapılar açılıyor. Bu da Datsun iki yüz kırk, iki yüz seksen Z X. Datsun biliyorsunuz şu an Nissan olarak geçiyor. Yani iki yüz seksen Z X'ten anlamışsınızdır. Eskiden Datsun Nissan satın almış. Satın almış. Eski model çok Datsun var. Bak şu da Datsun. Şu da Datsun. Bu neymiş modeli tam olarak? bin dokuz yüz yetmiş beş model Datsun Sunny. Evet bak Nissan Sunny de var zaten. Araştırın. Araçtan anlamayan varsa eğer Google'a yazsın. Nissan Sunny de var. Bu da Datsun Sunny. Çöplerimizi şöyle koyalım. Sıra bunda. Bu eski bir model araba. Kaç modelmiş? bin dokuz yüz seksen iki model Datsun iki yüz seksen Z X. Altı da demir. Beyaz ama demir. Tekerlekler kauçuk. Kapılar. Oo, bayağı açılıyor. Şöyle. Görüyor musunuz? Sevdim bunu. Sevdim. Bakayım nasıl gidiyor. Oo. Ön detaylar, farlar, plexi. Şuradaki Datsun amblemi var. İçeride kapı kolu, sil-, e, cam kaldırma kolu, hoparlör falan filan. Bütün detayları yapmışlar. Bagajdaki davlumbaz detayı, direksiyon, havalandırma, stop, plaka, detaylı bir araba. Ya zaten Matchbox bu araba şimdi bence Nirvana. Şey falan hikaye. Hot Wheels hikaye. Hot Wheels'te bu özelliklerde olan bir arabalara R L C diyorlar, M L C, H L C diyorlar, C A R T diyorlar, C T H diyorlar. Dünyanın parasını alıyorlar. Evet, sıra bin dokuz yüz seksen yedi model Volkswagen Golf M K bir Cabriolet, yani Cabrio. Açıyoruz. Bayağı çöp birikti. Şimdi bunu tekerleklerden tekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Oo.
Bu da güzelmiş. Gördüğünüz gibi öndeki G T I yazısı. Siz görebiliyor musunuz? Görebiliyor musunuz? Gördünüz mü? G T I yazısı, farlar, Volkswagen amblemi, kapılar. Kapı açılıyordu. Açılıyor denildi bana. Heh. İlk defa açılıyor ya. Biraz zor oldu. Evet. Şu an diğer kapıyı da açtık. Lan şu sunroof da kapansaydı be. O arka detay da yerinde. Volkswagen Golf G T I. Evet. Ya şeyi bile yapmış adamlar. Bagaj açma anahtar deliği var ya, onu bile yapmışlar. Aşağıda sis lamba. Geri vites mi sis mi ne? Reflektör mü ne şu? Çift egzoz yapmışlar. Ama egzozun biri boş. Baksana şu sağdaki boş, soldakinde egzoz var. Vay be. Ama tekerlekler kauçuk değil. Bu birazcık dandik olmuş. Evet, tek bir tane açmadığımız araba kaldı. O da benim şu an en heyecanlandığım araba. Jeep. Araba da değil. Açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bundaki Türk bayrağını ölürüm ben ya. Sadece Türk bayrağına hayran olup da aldığım bir araba bu. Mini G T bile bizim bayrağımıza hayranken şu an Türklükten Türk kavramını silmeye çalışanlar utansın. Açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Saklama kabına zarar vermedik inşallah. Evet. Aa, ilk defa bak bunda şey var. Görüyor musunuz? Diğerlerinde yok bu. Kutuya bak. Kutunun içinde de bir şey var. Bir saniye. Aa, adam. Evet. Bu Mini G T olduğu için. Onun içine de koruma şeyi koymuşlar ya. Sadece bununla yetinmemişler. Evet. Bunda normalde şurada bir tane çanta var, valiz. Bunun içine fazladan bir tane daha atmışlar. Hmm. Bunun bir yeri açılmıyor, kapanmıyor ama şöyle koyalım. Odaklayalım. Bunun şurada zaten Türk bayrağı yeter. Kaputta da var, çamurluklarda da var. Oh, arkada da var. Her yerinde var ya, her yerinde. Her yerinde Türk bayrağı var. Kurban olduğumun bayrağı.
Bu bayrağa karşı çıkanlar utansın. Gördüğünüz gibi. Şimdi şununla bir karşılaştıralım. O, bu daha büyükmüş lan. Yo, aynı sayılır. Aynı sayılır, aynı. Aynı sayılır, aynı. Evet. Az önce yanlışlıkla videoyu durdurdum. Şu an baştan aldım. İkisini birleştireceğiz artık. Şuradakiler alüminyum. Evet, demir. Ama baksana basamaklarına kadar koymuşlar. Bunun tek şeyi, aynaları görüyor musunuz? Plastik. Ama içine, oha. Ayna, aynanın içine bakın aynanın. Yaklaştırayım mı? Aynanın içine gördünüz mü? Aynanın içi gerçek ayna. Vay be. Ama çok yumuşak. Nasıl yaptınız bunu ya? Bir yeri de açılsaydı şöyle kaput falan. Arkada bir tane stepne var. Önde de bir tane stepne var. Üstte de bir tane stepne var. <laughs> Şuna bak ya. İçine bakın şunun. Kameradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama. Yusuf Avimelek, Cem Nomer. Türkler ama soy isimleri yabancı. Vay be. Evet. Bugünkü araba tanıtım videomuz da burada bitti. Ama şuna hasta oldum ya. Mükemmel bir şey değil mi şu? Vay be. Evet, izleyenlere teşekkür ediyorum. Beğenip yorum yapıp abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şöyle kendimi de göstereyim. Allah'a emanet olun.